Etrafa vuruyordu sonra vurdum ya şimdi.
Dur. Bak kaç tane kit kullandın sen?
Bakayım.
T'ye basın ikide ikide beş mi?
İki diyor.
Ben de iki tane kullandım. Tamam vurma vurma dur dur. Tamam dur, videoya gireceğim. Videoya gireceğim.
Ama gir. Sana zorlamıyorum ki bir şey.
üç. Hepinize hoş sen Minecraft tek blok Skyblock başlıyor. Bak Minecraft bedwars kanalına devam ediyoruz. Oğlum havada duruyorum lan ben.
Durma o zaman kardeşim. Atayım.
Bugün tek blok oynayacağız. Yanımda Ersin var. Hey gelsin. Lan.
Evet Fırat.
<laughs>
<laughs> Ne mal gibi kalırsın işte. He, ne oldu lan? Oğlum bu tek buna çok yukarı koymuş. Ölmüyoruz on saat.
Harbi ya.
Amına koy.
<laughs> Bütün kitleri harcayacağız değil mi böyle?
Oğlum dur vurma vurma.
Tamam barışıyor muyuz?
Olur.
Tamam. Vallahi ben seni atmadım.
<laughs> Yanlışlıkla boşluk bastım.
Tamam dur dur. Bir tık genişletiyorum etrafı. Tamam bak artık genişledik. Bak al sana kürek. Hepsi bana geliyor.
Kafana vurma.
Tamam bak artık başardık. Yippu.
Bırak taktalarımı.
Aa sandık.
Ananı sikeyim.
<laughs> O toprağı niye kırdın oğlum?
Abi çok ciddi oynarız biz oyunları ya.
Yani bu kadar ciddiyet fazla. Ersin sanırım tüm bloklar bana geliyor.
Oğlum bu arada ikimiz aynı anda vuruyor daha az kasılıyor galiba, anlamadım ama.
Tamam dene yapalım aga. Domuz gitme.
Halil!
Çökertmeden çıktım daha.
Bu da Halil ismi verek mi lan eğer şey gelirse?
<laughs> Yaparız. Arkadaşlar Discord'da bir tane moderatör Halil diye. Ya hayır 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 hayır.
No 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 no.
Hayır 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 hayır.
Baby baby.
Tamam hadi bak çalışmaya devam devam.
Halil, Halil. Ben şu an çalışmaya devam ediyorum, bunu tutacağım ben. Yok düşecek bu mal.
<laughs>
Etrafı aç etrafı. Blok yok mu sende oğlum, aç etrafı. Ne haber Halil?
altı tane toprağım var.
<laughs>
Halil'in burnu niye bu kadar büyük?
Ben genişlettim.
<laughs> üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Neyle olduğunu sorma.
Yo.
Burun fetişi.
on üç tane toprak lazım.
Haber. Yok mal mal bakıyor bana.
Oğlum bak çalış lan.
En son göz kırpak. En son göz kırpak.
Ana çakıllar gitti.
Bana bir şey gelme.
Çakıllar gidiyor lan.
Oğlum suyla aşağı şey yapacağız.
Ah su verdi su verdi su verdi.
Kaşıkımızı koy.
<laughs> İneyim aşağı. Dur lan. Odun koymuş şimdi. Ta anan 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 anan.
Oğlum toprak ama toprak daha değerli gerizekalı.
Toprak değerli mi?
Evet bayağı değerli hem de.
Niye?
Sonra, sonra çok lazım oluyor.
Öyle mi?
Tahta yapı çıkıyor zaten.
Tahta koyayım.
Onu geçtim fidanımız var amına koyayım. Fidanlar ağaca, ağaçlar toprağa, e, ormanlar otele.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Çok alaka bu arada.
Tamam dur. on dört tane toprağım oldu. <clears throat> Şimdi buranın etrafını bir tık daha genişletiyorum.
Çalış da çalış. Hala takılıyorum ben.
Ya abi azıcık yani birazcık yardım. Help.
Yok.
Ersin toprak eksik kaldı.
Ay Halil gitme.
Bir tık iki tane toprağın yok mu ya?
Bak ne yaptım.
Dur tamam, şurayı da tamamlayalım. Tamam. Ee, meşalemiz de yok bizim. Ne yapacağız? Ersin sen birazcık kalsan, ben yarım blok yaptım. Buranın etrafını genişleteceğim. Bir şey diyeceğim. Bir alttan mı genişleteyim yoksa?
Halil. Bilmem.
Bak.
Öyle moblar doğmuyordu galiba değil mi? Bir yere bırakınca.
Evet şu seviyeden yaparsak doğmaz.
Anan.
<gasps> Halil kusura bakma.
Hayır.
Şşt, tamam Halil.
Halil.
Halil. Halil sakin ol.
Dur dur.
Halil.
Halil götünü sikeyim dur.
Ha <laughs> dur oğlum, öyle deme, korkacak çocuk. İşte Halil bak bana bak.
Korku.
Bak.
Gerçek bir hayvan sanki korkacak çocuk diyor.
<laughs> Halil tamam yavrum, sakin ol. Aa gift aldık.
Bana mö dedi.
Beleş gift.
Sana gir.
Aa torch. Aydınlandım. Anan düşüyordum ha, çok korktum.
Aa katman kayası. Ama kaya.
Nasıl kıracağız? Nasıl kıracağız onu?
Nasıl? Biz beş saniye sonra.
beş saniye sonra kırılıyor işte. Helal olsun. The Plains.
Sor.
Plains ne demek? Ovalar.
Vay amına.
Ersin abi alanı genişletiyorum.
Bu arada geçen e, Almanya sınavım vardı. Onu alacağım sınavdan büyük ihtimalle yetmiş seksen falan alacağım. Öyle bir kopya çektim, öyle düşünün.
Arkadaşlar benim Almanya'dan amcam geldi.
Nine deyip duruyor çocuk.
Bir tane üç yaşındaki çocuğu var. O da gelip bana nine diye bağırıyor.
Go şapanza.
Bana nine diye bağırıyor. Ee, ne yapmam gerektiğini bilenler varsa eğer yorumlarda bekliyorum. Hepsine kalp atacağım. Ersin ben bu kadar genişlettiğimiz yeter şimdilik.
Yok.
Yeter aga yeter.
Halle yer yapak, halle yer yapak. Bu ne lan?
Halle yer yaparız.
Kili geldi.
Ersin şu.
Ana Halil iki.
Halil iki <laughs> yan hesap.
<laughs>
Ersin bak buraya şey yaptım. Sandık yaptım, eşyalarımı buraya at. Ölürsen şimdi gitmesin hepsi. Hadi ben de kazıyorum beraber.
Gidiyor oğlum, burada inventory açık değil mi oğlum bunda?
Yok. Kim?
Dur bir deneyeceğim.
Yok oğlum değil. Kaç defa öldün gitti ya kü- e, e, kürekler.
Yo. İki kere öldüm, küre bitti. Sonra gitti ama niye bilmiyorum.
Tüm küreklerim bana geliyordu o zaman.
Kapı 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 kapı.
Aa huş. Huş.
Ma. Ne alaka bilmiyorum. Ben dokuz tane şeyim var. <laughs> Yeter mi? Çit.
Ne yapacaksın oğlum işte?
Halil'i sıkıştıracağım bir yere.
Yer mi yapalım şimdi onlara?
Ayağım ölmesinler. Yemek ihtiyacımız olacak.
Dur o zaman. Ee, bende birazcık yarım blok var.
otuz tane yaptım çit. Yeter değil mi?
otuz üç tane de yarım blok var bende. Onları şu tarafa getirelim. Dur, tam ortalayalım.
Nasıl getireceğiz? Bir de havuç çıkmıştı.
Şöyle beşlik bir alan yaptım.
Gelin buraya Haliller.
yedi olsun ya, geniş olsun yerlere.
Halilleri tutuyorum ben böyle.
<gasps> Oğlum var ya, yarım bloktan bir seviye altına düşünce düşecekmiş gibi oluyorum.
Oluyor zaten oğlum. Düşebiliyorsun öyle shift bassan bile.
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dikkat et ona. Yanında çok malzeme alma o yüzden.
Bu kadar alan bence yeter.
Aynen bence de. Al sen şunları da koy. Ben Halilleri tutuyorum.
<laughs> Şu an tek amacım onları korumak gibi.
Evet. Haliller çok önemli.
Evet.
Al karpuz.
The Halil.
Halil. <laughs> Dın ne alaka amına koyayım.
The. Şöyle birazcık daha yarım blok yapacağım. yirmi dört tane daha yaptım inşallah yeter.
Ersin bak burayı yarım blokla döşüyorum.
Bunlar çimen yemiyor değil mi lan?
Yok oğlum patates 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 havuç yiyorlar sadece.
Halil üç.
Ama yedirme havucun varsa.
Benim bir tek vardı yedirmem.
Getirsen buraya.
Fırat Halil, Halil üç geldi.
Havuçla çeksen onları buraya.
Halil üç geldi.
Tamam tamam Halil, Halil bir iki üç buraya getir.
Oğlum burada doğarlar ama şeyler moblar. İstiyorsan meşaleyi buraya koyalım.
Tamam doğarlar da yap.
Dur ben de çık.
Yok yok bizim orada kalsın, yirmi dört blok uzağımızda doğuyorlar. Gel be sen dışarı çık. Çite kapatayım. Ama
<laughs> Tutacaksınız artık ama Halil Halil'leri.
şu an iki kişi kazıyoruz, acaba daha hızlı oluyor mu onu merak ediyorum.
Oluyor lan galiba. Anda kırılıyor şeyler. Kürekli olanlar.
Abi işte bu takım oyunu. Ee, ee.
Wish. Küreğim kırıldı.
Bir sürü tahta kürek var. En başta birbirimizi öldürdük. Arkadaşlar bu arada kayıt dışında da bayağı öldürdük birbirimizi. İki defa, iki defa kayıt dışı, iki defa kayıt dışı.
Ha, <laughs> fotoğraf almaya çalışırken.
Öyle bir şeyler oldu.
Fırat beni öldürmeye çalışıyor. Ben de aşağı atladım düşerken.
Aa mö mö. Dur.
Mı?
Dur mö mö'yü nasıl götür?
Mı?
<laughs> Ersin sen inek değilsin dur. Bak çek şöyle getireceğiz. Buradan gelir de bu e, bıgday yiyordu.
Bu, bu ne yiyordu amına koyayım? Bu yarrak mı?
Ama bıgdayımız yok.
Var mı bizde?
Yok. Götüne ittire ittire.
Sana kötü şeyler yapacağım. Sana kötü şeyler yapacağım.
Tamam ben hallediyorum ben hallediyorum sen git.
Ben yapacağım.
Tamam. <laughs> Bu kutsal görevi sana veriyorum.
Ay.
Orayı çıkıyor mu?
Oh. Çıkmıyor ki. Vurayım bir tane.
Dur dur vurma vurma. Şey yapalım. Blokla. Hayır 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 gerizekalı.
Düşme. Şaka yaptım. Aa, aa, giriyordu fake attı. <laughs> Oğlum giriyordu fake attı.
Dur oğlum. Şey yap sen içeri ittir onu. Ben yerini genişleteyim. Ha bak bu.
Ha amına kodum aşağı attı.
<laughs> Gerizekalı ya. <laughs> Ya abi yaptığımız işlere bak.
İntikam aldım.
Hadi çalış. Hadi bir tane daha mö mö gelsin istiyoruz. Her sandıktaki malzemeyi almadan kırıyorsun değil mi?
Evet.
Niye? Niye bakıyorsun oğlum o zaman?
Sen sor diye. <laughs>
Oğlum bir sürü toprak geliyor lan.
Oğlum bu niye haç gibi büyüyor?
Toprak bence sıkıntı olmaz.
Fırat!
Ne?
Sen tapınak şövalyesi misin?
Evet.
Burada niye haç gibi yayılıyor şeyler?
<laughs> Ne alakası var? Oğlum haça hiç benzemiyor lan.
Bilmiyorum.
Ne attın? Aa tavuk.
Orospu!
Kafa sallıyor lan bunlar.
Bir survival'da yaptığım gibi kötü şeyler yapacağım.
<laughs> Canlı yayınlara gelenler bilir arkadaşlar Ersin'in bir tane horozunu attığını.
Hayır!
Bay horoz adam. Git lan içeri. Bir tane tavuk yeter bence ya. Zaten yumurtluyor.
Hayır.
İki tane mi olsun? Ananı ışık gitti. <laughs> Tamam. Bu kadar kötü gülüş yeter, hadi devam et. Ersin bu arada haç gibi eğiliyor lan harbi.
Gelirim seni.
<laughs> Benim suçum değil oğlum. Ben gus ben gusül aldım da geldim.
İdam ederim seni.
<laughs>
Çekmiş videolar önce.
Ne alakası var oğlum? Aç.
Gusül aldım diyorsun.
Ya çiçekler çeleği niye aldın?
Canım istedi.
Ersin bu ağaçlar niye büyümüyor?
Ananas.
Ayıp.
Ananas or dedim. Ananas or meyve. Yok meyve ne ama.
He, ben yanlış anladım.
Elma.
Aha koyun.
Mor.
Mor, açık mavi.
Yeşil Sol Parti.
<laughs> Ne alakası var oğlum? Morla yeşilin alakası seviyesi. Gir lan içeri.
Hayır mor mor. Yeşil Sol Parti mor.
Oh. Oh. Tamam gir içeri.
Gir lan içeri.
Yok yanlış oldu, yanlış oldu.
<laughs> Ha vurma vurma.
Tamam özür dilerim. Ne? <laughs>
Görmedi görmedik yok bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, devam.
İşte bura, buraya doğru uzuyormuş. Buradan da bir tane daha çıkıyormuş. <laughs> Ortodoks açılına dönüşüyormuş.
Ha tamam artık bozuldu. Tamam kurtardık.
Artık baltaya benziyor. Böyle bakınca.
Evet balta arkadaşlar. Aa kırmızı.
C H P.
<laughs> Sarı geliyor şimdi. Ersin niye içine girerek kazıyorsun?
Canım istiyor.
Abi garip fantezilerim var ya.
Creeper gelse yarrağı yiyeceğiz.
Tıs.
Bu arada biz, biz ona koruma yapmadık ha.
Nasıl bir koruma?
Yapsana onu.
He A D Ş yapıyor da öz A D Ş abim.
Koru.
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur ya. Amına koyayım ben niye atlayamıyorum?
Çiti üstüne çiti üstüne mi kazacaksın?
Götüme gir.
Hadi kaz kaz. Adam karpuz yiyor ya. La karpuzları sakla sakla.
Diyarbakır moment.
La önümden çık çık. La la. Dörttür önüme geliyorsun.
Lan şey nereye gitti?
Ben de.
İnşallah gitti ama.
Dur meşaleyi tam şuraya koyalım. Ee, biz bu biz bugün bence Plains'i bitiririz Ersin. Kaç blok kazmışız?
Aynen bence de.
Bak sen iki yüz on yedi blok kazmışsın Ersin.
Bak kardeşim bir de bana çalış diyor amına kodum.
Hayvanların platformunu kim yaptı? O götünün olduğu platformu kim yaptı?
Çitleri kim yaptı?
İşte oha çit yapmış abi. Çitleri kim yerleştirdi?
Çok şey yapmışsın amına koyayım. Aynı şeyi yine söyledim.
Aa mor. Mor benim.
Memleket Partisi.
<laughs> Ersin tamam seçim bitti yeter. Gir.
Ananı sikeyim seni. Dur dur dur. Bela pardon bölüyorum.
<laughs> Tamam hadi. Bak hadi bak orada arkadaşlarım var. Bak arkadaşların orada. Arkadaşlarım var orada.
Kemal var diye gitmiyor ya bu ara.
Ha tamam. Bu arada o, o, onun canı bayağı azaldı bu arada harbi.
Ölecek oğlum biraz daha vurma yapalım. Mal gibi gidip kürekle vurdu kafasına kafasına.
<laughs> Vur vur kafasına kafasına çivi gibi çivi gibi çak çak çak.
Tamam dur yanlışlıkla kırıyor. Oğlum bunlar niye büyümüyor amına koyayım?
Neyler? Aa kırmızı.
C P iki.
E, Halil dört niye gelmedi hala?
Mansur Mansur. Bir de Gökberk abi olsun ya.
Niye? Gökler panda.
Anda mı? Ne alakam?
Bir ara profilinde panda vardı.
Ya sen, sen, sen adama şişko obez mi demeye çalışıyorsun yoksa?
<laughs> Evet. <laughs> Bu arada panda gelirse ismini Gökberk koyacağım, ciddiyim.
Yavaş. Aa.
Tamam bak kavga mı istiyorsun? Bir dakika oyun zorluğu neydi?
Kolaydaymış abicim ya. Öf. Difficulty. Ersin'in en sevdiği hard.
Hard hard zenci.
<laughs> Ayıp yaptın.
Sen bana seviyor deyince oluyor mu? Amına koydum yarra.
Niye oğlum sen hard, hard zorlukta oynamayı sever misin? Aa mö mö.
Zenci.
Amcelal Şengör. Bunun adı Amcelal Şengör olsun mu? Profesör Doktor Amcelal Şengör. Aa pal kapakı. Aa altın avuç.
Amına koyayım ne oldu?
Nasıl saniyesini kırdın lan?
Ah!
Aa çimen bloğu vardı şimdi oğlum, o sana mı geldi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Götünü buldum. Ana bu ne lan?
<laughs> Koyma onu, koyma, o değerli.
Yok değil.
<laughs> Koyma.
Artık.
Bakayım neye geçecek? The Underground. Tam kazma. Bu ikinci bölüm konusu. Arkadaşlar Ersin iki yüz altmış dokuz, ben de altmış beş blok kazdık. Yaklaşık üç yüzü geçtik. Değil mi Ersin?
Hepsini ben kaldım amına koydum.
Tamam. Arkadaşlar daha fazla tek blok skyblock gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve buradan Halil'e de selam yollamak istiyorum. Senin üç tane daha arkadaşını bulduk.
Sen vurayım.
Umarım dördüncü gelir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Anasını.